Cazibe abla.
Ha Hatır, hoş gelmişsin.
Hoş bulduk. Geç kalmadım değil mi?
Yok geç kalmamışsın ama belə mühim bir dersin yoktu, elə değil.
Yok yok, dersim boştu zaten.
Aman ne yaxşı, o vakit mən çantamı alım çıxaq, hə?
Ya Cazibe abla.
De görüm.
Yani biliyorum şimdi sen babama çok kızgınsın. Zaten ben de çok kızgınım ama... Ya sen bu dövme işini iyi düşündün mü?
Elbette ki düşünmüşəm. Mənim dün axşam belə nələr hiss elədiyimi atanın fikirləşməsi üçün mənim bunu yaptırmam lazımdı, bilirsən.
İyi peki o zaman tamam.
Sən də eləyəcəksən?
Yaptıracağım tabii. Yani madem kendisi yaptırdı benim de yaptırmamı bir şey diyemez o zaman.
Yaxşı o vaxtı, hadi çıxaq. Çok acımaz elə deyil.
Ha, yani biraz acır Cazibe abla, şimdi ne yalan söyleyeyim.
Neyse, ne olacaksa olsun. Herhalde belə ürəyimin acısından daha çok acımaz elə deyil.
Ya Cazibe abla üzülme bak, vallahi simge cadısı zorla yaptırmıştır babama o dövmeyi ya.
Tahmin edirəm ama yenə də belə pis olmuşam. Neyse çıxaq heydi.
Ulan Cazibe ya, ulan Cazibe be. Bir tane sahte dövme için bana tırvırı yapıyorsun ya. Bak kocan sana böyle etkili olabilmek için nelerle uğraşıyor ya. Biraz da bal koyalım. İşte. Ah, lan bu çok soğuk be. Üşütmeyelim, hasta olmayalım ya.
Öf. Şşt, Kemal. Abim bu vakit niye geçmek bilmiyor böyle ya?
Abicim sen ne amip bir adamsın ya. Sanki çok iş yapıyorsun da bir de mesai sayıyorsun. Ayıp ya.
Ya yok be abicim, ben mesai şeysinde falan değilim ya. <laughs> Şu mesai bittikten sonra resim öğrencilerine gidip modellik yapacağım ya. <laughs> Onun şeysindeyim Kemal.
Bırak şimdi modelliği falan. Bak, bak bakayım kardeşim. Bak, bak, bak olmuş mu? Etkili oluyor mu? Bak şimdi bak. <clears throat> S, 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 S. İyi akşamlar sevgili seyirciler. İyi akşamlar. İşte ağaçlardan dökülen yapraklar şehni hüzün rengi olan turuncuya boyadıktan sonra dünya yıldızı çikolata renkli sanatçı Michael Jackson'ı da anmadan geçemiyoruz. Ha, nasıl? Etkili mi?
Abicim, oğlum bayağı bir yol kat etmişsin sen, süper olmuş lan. <laughs> Sezen Cumhur'un ön alının aynısı olmuş neredeyse Kemal.
Demek ki karışım işe yarıyor abicim. Al bakayım bir yudum iç.
Yok yok, ben iyiyim böyle ya. Ya.
İç lan iç, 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 iç. Al oğlum al.
Evet. Çok soğukmuş be abicim bu.
Ne demek çok soğukmuş ya? Sen demedin mi buzsuz olmaz? Adam öyle demiş.
Tamam işte adam öyle demiş, buzsuz olmaz demiş. Demek ki bir bildiği var Kemal işte, ne bileyim ben.
Var tabii bir bildiği bak işe yaradı. Vallahi acayip etkili konuşuyorum ya. Kendi kendime etkilendim.
Ah. Ben kaçtım kardeşim, bir işim var.
Hadi sen kaç Kemal. <laughs> Şimdi ben de buradaki iş bittikten sonra direkt şeye akacağım ya bu çocukların modellik şeysine. <laughs> Oradan artık ayarladığım bir tane hatunla fotoğrafları falan çeker çeker gönderirim sana Kemal.
Aman aman aman, bana sakın fotoğraf falan gönderme. Seni çıplak halde beğenen kadını görmek istemiyorum. Yani beni bazı şeylerden soğutma, dükkanı kapattırtma. Sakın gönderme, hadi eyvallah.
Hadi eyvallah Kemal. Hadi bakalım. Of. Ay zaman geçmek de bilmiyor işte. Geçmiyor da. Geçmiyor ya. Öf. Ya Pelin'cim, şimdi sana bir şey soracağım ben. Şimdi bu Sezen Bey bize sesimizi gürleştirmek için bir tarif verdiydi ya.
Evet.
Ha, şimdi orada böyle balla yumurtayı karıştırın, buzsuz hiçbir işinize yaramaz, sesinizi gürleştirmez dedi ya. Oradaki buz ne işe yarıyor ben hiç anlamadım.
Buz mu? Buz atmıyoruz ki, sadece çiğ yumurta ve bal.
Hadi ya. Şimdi şey dedi, bu yumurtayla böyle balı karıştırın, buzsuz sesinizi gürleştirmez dedi.
Buzsuz sesinizi güleştirmez demedi. Bunsuz sesiniz gürleşmez dedi.
Hey. Hey. Aha, buz şeysi değil yani. O balla yumurtaya bu dedi. Ha, şimdi anladım ha. O zaman benim bunu Kemal'e haber vermem lazım. <laughs>
Bir dakika, raporları gösterecektim size.
Ha, bu raporları mı? O zaman şey yapalım, sen şöyle odaya geç. Geç geç. Orada ben raporlara biraz bakayım o zaman. İyi çalışın da siz de.
Yahşi cazibe, Yahşi cazibe. Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay balam ben evlenmirem.